Şekil 1'de alanı 220 cm² olan ABCD dörtgeninin A köşesi EF, B köşesi FG boyunca katlanıp şekil 2'deki gibi A ve B köşesi H noktası üzerine gelmiştir. Bakınız. AE eşittir ED ve bunlar 16. BG eşittir GC ve bunlar da 12'dir. Bakınız sevgili arkadaşlar. Burada ADC yani ADC şu açıyla DBC yani şu açıların toplamı 150 derecedir arkadaşlar. Bunların toplamı 150 derece. Buna göre sevgili gençler alan EHF yani şu alan ve GHF yani şu alan toplamı kaç santimetre karedir diyoruz. Daha rahat çözebilmek için yine şu şekli buraya yansıtıyorum arkadaşlar. Peki katlama sorularında ne yapıyoruz? Eski haline geri getiriyoruz şeklimizi. Evet, burası A, burası da B köşesi bakınız. Ne yapmışız? EF boyunca katlamışız. Şu üçgen oluşmuş. Burayı da bakınız FG boyunca katlamışız ve şu üçgen oluşmuş. Şu açılarımızın toplamı 150. Peki sevgili arkadaşlar bakınız katlama sonucunda şurası şuraya eşit olacaktır. Aynı zamanda burası da buraya eşit olacaktır. Dolayısıyla F noktası orta noktamız oldu. Burası zaten orta nokta olarak verilmiş. Aynı şekilde bakınız bunlar da orta noktadır. Gelin o zaman biz ne yapalım? Şu DC üzerinde bir orta nokta belirleyip şunları birleştirelim arkadaşlar ve bir paralel kenar oluşturalım. Bu oluşturduğumuz paralel kenar tüm alanın yarısıdır arkadaşlar. Tüm alan 220 olduğuna göre FEKG paralel kenarının alanında ne olacaktır? 110 olacaktır. Bunu buraya yazalım arkadaşlar. Peki bakın burada yapmamız gereken olay şu. Şu ikisini birleştirirsek sevgili gençler. Şimdi bu iki açının toplamı 150 olduğuna göre sevgili gençler geriye bakınız şu açılara 210 derece kalacaktır toplam olarak. Şu açıların toplamı 210 derecedir. Bakın o açılar bu açılar olduğu için bakın değil mi? Bu açı bu açıya eşit. Bu açı da bu açıya eşit. Şuranın tamamı da 210 olacaktır. O zaman şu açımıza 150 derece kalır. Bakın burası 16 olduğu için, burası da 16 olduğu için bu AE katlanıp EH olduğuna göre demek ki burası da 16. Aynı mantıkla burası 12, 12. Bakın BG katlanıp HG olduğu için burası da 12'dir. Bakınız buradan tam köşegenden 2'ye böldüğümüz için 110'u da 2'ye bölersek 55. Yukarıya da FEG üçgenine de 55 kalmıştır. Şimdi bize düşen şu alanı bulup 55'ten çıkarmak. Orayı da sinüslü alan formülünden buluyoruz. Yani alan H E, G üçgeni nasıl bulunur? 1 bölü 2 16 çarpı 12 çarpı sinüs 150. Sevgili arkadaşlar, sinüs 150 sinüs 30'a, o da 1 bölü 2'ye eşittir. Yani 1 bölü 2 16 çarpı 12 çarpı 1 bölü 2. Şöyle gitsin 4 3 oldu. Yani burası 48 oldu sevgili gençler. Bakınız şu alan 48 olduğuna göre tamamı da 55 olduğuna göre gençler istenen mavi alanın toplamı 7 olacaktır. Cevabımız da D olur sevgili gençler.